Merhaba Yay ve yükselen Yay burçları. Muhtemelen sizi kaosun ortasında dijital detoksta iten geçen ayki ay tutulmasının yankılarını hala hissediyorsunuz. Şimdi Merkür gerilemesi teknolojiyi karıştırmaya ve sinirleri yıpratmaya hazırlanırken huzurunuz için geri adım atmaya devam ederek teselli bulabilirsiniz. 2 Nisan'da Merkür Koç burcunda geri giderek 5. zevk evinizi etkileyecek. Bu durum yaratıcı tıkanıklıklara yol açabilir. Ancak bunun üstesinden gelmek için bazı hileler var. Eski usul günlük tutmak, meditasyon yapmak veya fiziksel aktivitenizi artırmak, yeni fikirlerin kilidini açmak için anahtarlarınız olabilir. Ayrıca geri adım atmak için de harika bir bahane. Bazen duraklamak, ileriye doğru hızlanmak için tam da ihtiyacınız olan şeydir. 5 Nisan'da Venüs Koç burcuna geçerek aşk hayatınıza ve finansal konulara potansiyel büyüme getirecek. Merkür'ün yaramazlıklarının arka planına rağmen bu dönem hayatın küçük zevklerinin tadını çıkartmak ve anda neşe bulmak için iyidir. Venüs'ün dürtüsüyle yavaşlayın, bahar havasını içinize çekin ve hatta belki de tam anlamıyla durup çiçekleri koklayın. 8 Nisan'da Koç burcunda gerçekleşecek tam güneş tutulması özellikle Merkür'ün hala geri harekette olması nedeniyle ekstra bir öngörülemezlik katıyor. Güneş tutulmaları stresli olsa da beklenmedik yeni başlangıçlara yol açabilir. İster pijamalarınızla işlerinizi yaparken romantik komedi tarzı bir buluşma olsun, ister hayalinizdeki işe rastlamak olsun, bırakın evren sizi şaşırtsın. Sadece dikkatli davranın ve şu anın bir tefekkür zamanı olduğunu kabul edin. Büyük kararlar almak ideal olarak ayın ilerleyen günlerinde tutulmanın gölgesi geçtikten ve Merkür direkt hale geldikten sonra yapılmalıdır. 19 Nisan'da Güneş Boğa burcuna giriyor. Bu dönem hoşgörü ve kendini düşünme dönemi. Bahar makyajı için mükemmel ve aynı zamanda düzenli sağlık kontrollerine dikkat etmek için de iyi bir zaman. Boğa dönemi sizi dengeyi bulmaya teşvik eder. Boş zaman ve dinlenmeye izin vermek karşılaştığınız yaratıcı engelleri aşmak için hayati önem taşır.
Akrep burcundaki dolunayın duygusal yoğunluğu artıracağı 24 Nisan'da evde kalın. Sevgili yaylar, bu gece sosyal davetleri geri çevirmenizde hiçbir sakınca yok. Kendi alanınızın rahatlığını kucaklayın. Pillerinizi yeniden şarj etmenin gerekli olduğunu ve diğer herkesin bunu anlayacağını da bilin. 26 Nisan'da Merkür ileri harekete geçerek iletişim üzerindeki sisi kaldırıyor ve daha sorunsuz etkileşimlere olanak sağlıyor. Evlilik, bebek sahibi olmak gibi hayallere dalmanın tam zamanı. Devam edin ve kariyer hedeflerinize doğru cesur adımlar atın. Evren sizi dinliyor ve istediğinizi vermeye hazır. 29 Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçerek kişisel bakımın ve ihtiyaçlarınıza öncelik vermenin önemini vurguluyor. Sevgili yaylar, doğuştan cömertsiniz ancak bu transit size kendinizi fazla zorlamamanız gerektiğini hatırlatıyor. Bazen başkalarına, özellikle de bunu tam olarak takdir etmediğini düşündüğünüz romantik partnerlerinize çok fazla şey verdiğiniz için pişmanlık duyuyorsunuz. Ay 30 Nisan'da Mars'ın kendi burcu Koç'a girmesiyle sona eriyor. Zevk eviniz olan 5. evinizdeki bu enerji patlaması ister romantizm ister kişisel hedeflerinizin peşinden koşmak olsun, tutkularınızı yeniden alevlendirir. Ayrıca ilham perinizi de geri kazanmalısınız. Şimdi kaderinizde büyük şeyler olduğuna dair kozmik güvenin desteğiyle kendinizi ortaya koyma şansınız var. Hayalperest değilsiniz, sadece bu gerçeği kabul ediyorsunuz. Hepinize güzel bir ay geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.